Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi çarşıya çıkıyoruz Nihan'ımla birlikte. Daha doğrusu faturam var, onu yatıracağım. Ondan sonra Nihan'ın da işi varmış, onunla buluşacağız. Hadi bakalım, uzun zamandır video atmıyordum size story. Görüşürüz daha sonra. Biz gidip işlerimizi halledelim. Ondan sonra pazara gideceğim. Yemek yapacağım. Çok işim var, çok. Çok. Bugün çok işim var. Geç kaldım. Saat 4. Hadi bakalım, bay. Arkadaşlar Nihan'ımı beklerken halsizleştim. Şuraya oturdum. Ama karşıda birini gördüm. Bilin bakalım o karşıdaki kim? Adam geçti üstüne. Adam geçti önüne. Dineldi bakıyor. Onun arkasında biri var. Kovboy şapkalı. Şimdi göründü kendileri. Kovboy şapkalı olan benim kociş. Karşılıklı birbirimizden haberimiz yok. Oturmuş burada. Kafa dinliyor benim kocacığım. Allah. <laughs> Nihan'ım da bana çikolata ve sade gazoz. Ama neydi kız bu? Sade soda. Kan şekerim düştü herhalde. Bir halsizleştim. Benim adamın oradan benden haberi yok yani.
Hemen at ağzına bir tane.
Allah razı olsun. Şekerim düştü diye Nihan'ım aldı geldi bunları bana. Şimdi kendi işini görmeye gitti Nihan'ım. Ben de burada şekerimi ayarlamaya çalışıyorum. Ve bu arada biri geliyor. Benim adam anca fark etti benim burada olduğumu. Burada olduğumu anca fark etti. Hayatım şekerim düştü. Nihan'ım bunları aldı geldi bana. Ayağımın altı böyle yere basmıyor, uçuyor. Herhalde şeker düştü. Bunun da işi varmış. Ben arkadaşlar oturduk Nihan'ımla. Dinlendik, kendimize geldik. Ondan sonra Neslihan'ıma gittim. Kıza baktım. Orada bir kahve içtim. Şimdi pazara gittim. Pazarımı yaptım. Eve dönüyorum. Bittim yani. Allah'tan halsizliğim geçti. Bittim bittim arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bittim yani. Yavaş yavaş gidelim. Bir şey olmasın.
Hadi bakalım. Şimdi yemek zamanı. Yemeğe koyacağız. Görüşürüz. Şöyle kapıya geldik. Şimdi buraya da bir şey düşmüş. Ne düşmüş acaba? Bunları boşaltalım artık. Yavaş yavaş boşaltalım. Ve yemeğe başlayalım. Hadi bana kolay gelsin. O zaman günümüzün sonunu artık yemeğimizle bağlayalım. Fasulye yemeği koydum düdüklüye. Düdüklüde yapıyorum arkadaşlar ben. Domatesini, soğanını, ondan sonra bir tane de acı biber attım içine. Koydum, tuzunu koydum, yağını koydum. Şimdi düdüklümü kapatacağım. Ve bir 15 dakika içinde pişecek. Hadi bize afiyet olsun. Bir de size şöyle aldığım biberleri göstereyim. Bunlardan da mayonezimiz de burada çıktı. Oo, tahıllı kahvemiz de çıktı. Hadi reklam olsun. Farmasinin tahıllı kahvesi. Sabahları aç karnına içiyorum. Herkesi farmasiye beklerim. Burada acı biber, domatesim. Bunlar da normal kapya biberlerim. Ve bu da börülce dolaba konacak barbunum. Bunlar salça olacak arkadaşlar. Artık yarın yapacağım onları. Allah nasip ederse. Hadi bize kolay gelsin. Şöyle bahçemi de göstereyim size. Bugün sulamadık. Bugün sulamamışız. Yetiştiremedim, anca geldim eve. Oraya Yasemin çiçeğimi diktim. Yere diktim. Şöyle uzun zamandır göstermiyordum size bahçemi. Meloşumun verdiği çiçeğim çok güzel açıyor. Ortancam ve bitiş final. Bahçemle veda edeyim. Hadi iyi seyirler. Aa, pardon. Bunu unuttum. Begonvilimi unuttum. Burada çok güzel büyüdü. Yeşerdi. Orada sardunyalarım. Orada kaktüsüm. Ve final. Hadi bakalım, bugün de böyle kapayalım. İyi günler, iyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar, fasulyemi de yaparım. Yanına kısır bile yaparım. Şöyle fasulyem de misler gibi oldu. Şöyle göstereyim size. Hadi bize afiyet olsun. Fasulyenin yanına kısır olur mu derseniz, yaparsan olur. Neden olmasın?
Hadi afiyet şeker olsun. Biberler, domatesler doğrandı arkadaşlar. Şimdi süzeceğim. Ondan sonra blenderdan çekeceğim ve süzgüden geçirip geçirdiğim altına çıkan posayı kaynatıp şişeleyeceğim. Bu kadar. Tuzunu da atacağım. Hadi bakalım. İşte emeğin sonucu. Kazanımıza aldım. Delikliden geçirdim arkadaşlar. İçine tuzunu attım. Böyle kaynayacak. Koyulduktan sonra da konserve şişelerine sıcak sıcak kapaklayacağım onları. Tutacak ve mis gibi salçamız. Bakalım kaç şişe çıkacak. Hep birlikte görelim. Hadi afiyet olsun. Ellerim dert görmesin. Tü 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 tü. Maşallah. <laughs> Salçam oldu arkadaşlar. Şimdi şişeleme vakti. Bir saniye kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şişeliyoruz. Şöyle. Şişeleyip ağzını kapatacağız. Bu kendini vakumlayacak. Sıcak sıcak. Hadi bakalım, ben şişelemeye devam ediyorum. Birazdan şişelenmiş halinin hepsini göreceğiz. Ve salçalarım bitti arkadaşlar. 12 kilo biber ve domates karışık salçamdan 6 kavanoz çıktı.